Dostlar merhaba. Bugün sirkadiyen ritimden bahsedeceğiz ama hormonların sirkadiyen ritminden. Biliyorsunuz vücudumuzun hormonlar her saatte belli salgılanma paternleri gösteriyor. Bazı hormonlar sabah aktif, bazıları akşam aktif, bazıları öğlen saatlerinde daha aktif olmamızı sağlıyor. Bunları kısaca bahsedelim. Biliyorsunuz sabahleyin kortizol hormonu sabah 5-6 gibi salgılanmaya başlıyor. En pik olduğu seviye sabah 5-6 saatleri gibi. Kortizolla beraber aslında testosteron da artmaya başlıyor o saatlerde. Bu ikisi de enerjik olmamızı, güçlü olmamızı ve günün yoğun atmosferine hazır olmamızı sağlayan hormonlar aslında. Kortizol ve tiroid testosteron hormonlarımız. Daha sonra saat 8'den sonra tiroid hormonları aktifleşmeye başlıyor. Gün ortasında daha planlı olmamızı, üretken olmamızı sağlayan tiroid hormonu. Bu en başta gelen hormonlardan biri, üretken olmamızı sağlayan hormonumuz. Yine 12 gibi özellikle insülin hormonu artışı başlıyor. Bu da insülin duyarlılığının daha aktif olduğu dönem. Yani sabah ve öğlen saatlerinde doyurucu bir öğün yediğinizde vücudunuz onu daha iyi hazmediyor. Yani bu gece yemek istemememizin nedenlerinden biri aslında. Akşamleyin insülin direnci daha fazla gelişiyor. Ama gün içinde aynı öğünü yediğimizde vücudumuza insülin duyarlılığı daha fazla ve vücut daha iyi metabolize edebiliyor öğünü. Yine akşam 16'dan sonra kortizol salgısı azalmaya başlıyor ve serotonin hormonumuz daha yükselmeye başlıyor. Bu da vücuda aslında rahatlık veriyor ve sosyal ilişkilerimize zaman ayırmamız gerektiğini söylüyor. Öğleden sonraki 16'dan sonraki bu patern. Gece 21'den sonra artık büyüme hormonu ve melatonin hormonu aktifleşmeye başlıyor. Bu da aslında yavaş yavaş günden elimizi, eteğimizi çekmemiz gerektiğini söylüyor vücut. Vücudun kendini onarması için ona vakit vermemiz gerekiyor. Ekranları yavaş yavaş kapatıp mavi ışıktan uzaklaşmamız gereken saatler bunlar. Gece 3'ten sonra da burada 3 ile 5 arasında uykuda kalmamız gerekiyor. Vücudun, hücrelerin kendini onarmaya devam etmesi için. Gördüğünüz gibi vücut bir sirkadiyen ritim ile çalışıyor. Vücudumuzdaki tüm hücreler, hormonlar bir sirkadiyen ritim içinde. Biz de hormonlarımızla dost olmak istiyorsak, hormonlarımızın orkestra gibi çalışmasını istiyorsak vücudun bu saatine saygı duyacağız. Ona göre besleneceğiz. Ona göre işlerimizi yapacağız arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum.